Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu, videomuzun konusu Comparator ve Comparable. Şimdi nedir bu Comparator ve Comparable? Şimdi biz bazı kendi ürettiğimiz nesneler arasında bir sıralama yapıyor olabiliriz. Burada Comparator ve Comparable e, daha çok bu işe yarıyor açıkçası. Yani mesela atıyorum bir nesne yarattık. E, işte çeşitli özellikleri var. Ve biz bunu bir şeye göre sıralamak istiyoruz. İşte alfabetik olabilir, e, sırasına göre olabilir, herhangi bir şeyine göre olabilir. Burada biz bunları kullanmak durumunda kalıyoruz. Şimdi biz bunu bir deneyelim. Şöyle şuraya bir main üç class'ı açmak istiyorum ben. Şimdi şuraya bir main. Şimdi buraya bir tane linked list tanımlamak istiyorum ben. Bu arada linked list ile array list'in arasındaki farkı da tekrar hani tekrar olmuş olsun diye söyleyeyim. Eğer e, değişmeyecek bir yapınız varsa ve bu yapıdan sürekli veri çekmek e, istiyorsanız burada e, array list kullanmanız daha doğru. Çünkü array list e, o nokta bir şeklinde arar. Mesela işte array list nok- e, nokta işte get dediğinizde, metodu tam hatırlamıyorum ama get de sanırım. İşte indeks numarasını verdiğiniz zaman direkt o indeks numarasındaki veri alır çıkar. Ancak linked list'te böyle bir durum değil. Linked list'te işte bu e, container durumu, birbirini gösterme durumu olduğu için siz mesela atıyorum bir milyonuncu indekstekini getir deyince bu ararken çok büyük e, performans sıkıntılarına sebep olur. E, bundan dolayı ve hani fark da şu: eğer hani sadece değişmeyecek, e, sadece arama için kullanacağınız yapılarınız varsa burada array list, ancak hani genişleyen, eklenip sürekli çıkarılan bir yapınız varsa linked list çok daha mantıklı. Neyse, biz devam edelim. Şimdi biz bunu integer olarak tanımlayalım ve linked diyelim. Şöyle biz bunu tanımlayalım. Şöyle tanımlanıyordu galiba. Projeye ekleyelim. Sonra biz bunun içine karışık sayılar verelim. İşte bir beş verelim. Link nokta add diyelim. otuz üç verelim. dört tane ekleyeceğim. Link nokta add diyelim. İşte bir değerini verelim. Şuraya da link nokta add diyelim. Ve um, buraya da bin değerini verelim. Şimdi Collections'larda hatırlarsanız sort diye bir şey vardı. Biz bunları küçükten büyüğe doğru sıralayabiliyorduk. Hemen yapalım. Collections nokta, of, ne oldu?
nokta sort dediğimizde, biz buraya length'i verdiğimizde ve sonrasında biz bunu mesela for each ile bastıralım. İşte for diyelim. Integer de bu. Integer number işte length'in içerisinde dolaşsın. Ee, sonrasında sout işte number'ı bassın. Şimdi biz bunu böyle çalıştırdığımızda, şöyle şunu aşağı çekeyim. Heh. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki collections'lardaki sort küçükten büyüğe doğru e, yapıyordu. Biz mesela bunu priority queue olarak yapsaydık, priority queue yapısını da küçükten büyüğe olarak yapacağız. Biz bunu string olarak tanımlasaydık A'dan Z'ye şekilde yapacaktı. Peki biz bunu bazı durumlarda büyükten küçüğe de sıralamak istiyor olabiliriz. İşte burada comparator devreye giriyor. Şimdi biz bunu peki nasıl yapacağız? Şimdi şurada fark ederseniz sort'u yaptığımızda sort diyelim. Bakın şurada bir comparator bir şey çıkıyor. Sort is all elements in the list must be must be compared using this compare must throw a class exception. Okay. Yani burada biz bir comparator'la da bir açıkçası bir tanım yapabiliyoruz. Biz burada mesela new diyelim. E, my sort diyelim mesela şuraya. Şimdi bizim bunu yapmamız gerekiyor. Ama bu şimdi böyle yaparsak bir hata fırlatacak. Çünkü böyle bir şey yok. Şimdi biz burada bir class yapısında mySort implements e, comparator, yanlış hatırlamıyorsam, şöyle açılacağız. Şunu da ekleyelim. Şimdi buradan implements all abstract methods. Şimdi compare'ı ben burada oluşturuyorum. Şimdi compare'da şimdi biz e, bunu oluşturduk. Sort içerisinde bir comparator verdik. Buradaki benim aşağıda yeni oluşturduğum class'ı çağırdık. Bunun içerisinde de bir comparator içerisinde tanımlanmış bir metot var, compare diye. Bir object O bir ve O iki alıyor. Ve bunun tipi de integer. Bu string olarak da farklılık gösteriyordu. O da galiba string two'ydu. Tam hatırlamıyorum. Onu hemen bakar tekrar işleriz. Şimdi bunu biz nasıl yapabiliyoruz? Burada return bir değer yapmamız lazım. Return missing return statement diyor. Şimdi biz bir bunu deneyelim. Um, şunu şöyle yapsak. Return sıfır değil de um, O bir Burada bir metot gerekiyordu. Ben onu unuttum. Hemen internetten bakıp geleyim. Çıkması lazım. Compare to'ymuş aslında. O bir nokta compare to O iki dediğimizde neden olmadı gerçekten anlamadım. O şuraya eksi atsak yine çalışmaz. Ben hemen bir bakıp geleyim. Şimdi hatayı anlamaya çalışalım. Şimdi symbol compare object variable O bir of type object diyor. Şimdi biz burada integer sıralamaya çalışacağımız için şunları integer yapsak. Peki biz bunu alsak. Şöyle üstte tanımlasak. MySort. Bakalım böyle çalışır mı? Çalışmaz. Neden? Hemen bakalım. Çünkü arkadaşlar şurada da bizim bir veri tipi girmemiz gerekiyordu. Biz şimdi integer sıralama yapacağımız için buranın integer olması gerekiyor. Neyse, hata yap hep öğreniyoruz zaten. Benim de amacım zaten öğretmek değil, kendim öğrenmek. Şimdi ne yaptık? Collection sort'ta biz sadece length verirsek bu küçükten büyüğe olarak sıralıyordu. Ama biz bunu mesela büyükten küçüğe olarak sıralamak istedik. New my sort dedik ve burada bir collection verdi. Şey, e, comparator verdik. Aşağıda bunu oluşturup comparator'dan implement yapmamız gerekiyor ve dikkat edilmesi gereken şey şu. Comparator içerisine sıralama yapılacak veri tipi girilmeli diye bir de bir not düşelim. Yani e, sıralamayı neyle yapacağız? Integer tipinde yapacağız. O yüzden integer'la. Mesela my sort dedik. Integer dedik. Şurasını integer yaptık. Şuraları integer olarak düzelttik. Ve gördüğünüz gibi bir yapalım. Bakalım nasıl sıralayacak. Hala küçükten büyüğe sıralıyor. Şurayı eksi yapsak. Gördüğünüz gibi büyükten küçüğe sıralıyor. Yani um, biz bunu peki if değeriyle yapabilir miydik? Hmm, bilmiyorum. Yani bir deneyeyim. Şimdi şöyle bir tanım yaptım. Eğer dedim ki işte O bir O ikiden büyükse return bir, O bir O ikiden küçükse eksi bir, sıfırsa eşitse yani durumunda sıfır döndür dedim. Bu şekilde küçükten büyüğe yapıyor. Ben buraların işaretlerini değiştirdim. Şu şekilde de büyükten küçüğe sıralıyor. Sanırım bu onun aynı işlevini yapıyor ama biz hani bu üç satır kod yazacağımıza direkt return Eksi o bir nokta compare to o iki deriz. Yani zaten bu otomatik olarak karşılaştırıyor ve gördüğünüz gibi büyükten küçüğe doğru sıralıyor. Şimdi gelelim asıl amacımıza. Asıl amaç nasıl oluyor? Şimdi asıl amaç, mesela biz kendimiz bir yapı tasarladık. Ee, bir nesne yapısı. İşte isim, soyisim, ad, soyad işte falan diye. Şimdi mesela e, biz bu şekilde bir yapı tasarlayalım. Bir araba yapısı tasarlayalım. Arabanın markası olsun ee, ve bir fiyatı olsun. Şimdi öyle bir yapı tasarlayalım. Şimdi diyelim ki class Mercedes. En son class Mercedes dedik. Implement. Şimdi burada biz comparator'ı iş yaptık. Comparator bize sadece bu kısımda yardımcı oluyor. Ama biz kendi nesnelerimizi sıralamak sok sokmak istiyorsak burada bize comparable, özür dilerim, yapısı gerekiyor ve burada bu bize esneklik sağlıyor. Burada comparable yapısını çekeceğiz. Şimdi burada obje tipi ne olacak? Şimdi hatırlarsanız comparator'da biz ne yapmıştık? Java içerisindeki tanımlı değerlerden e, sıralama yapmayı istemiş. Mesela buraya ben string de girebilirim, double da girebilirim, işte ne bileyim e, diğer veri tiplerini girebilirim. Ama burada bu comparable bizim nesnemizin e, bizim nes kendi nesnemizi sıralamamızı e, yani tasarlama e, sıralamamızın sıralamasını tasarlamamıza olanak sağlıyor. O yüzden buraya da ben Mercedes diyeceğim. Yani kendi class'ımızın kini girmemiz gerekiyor. Şimdi implement all abstract method dedik. Şimdi öncelikle ne, ne, ne demiştik? Bir tanımlayalım. Private int e, marka diyelim, brand. Bir de private int price diyelim. Aa, şurası string olacak. Şimdi bunun get e, constructor'ını tanımlayalım. Tamam. Compare to metodu hazır. Şu constructor'ı bir alalım. Şu ortaya tanımlayalım. Hı. Tamam. Bir de bir um, şimdi biz burada compare'ımızı yapalım. Şimdi ben en pahalı arabanın en önce gösterilmesini istiyorum. Bunu biz peki nasıl yapabiliriz? Hemen yapalım. Şimdi burada da bakalım, missing return statement diyecek. Aynen. Şimdi burada bir if yapısıyla bunu kontrol edebiliriz. Diyeceğiz ki this nokta, yani this price, arabanın kendi fiyatı eğer büyükse o nokta, ups, ne oldu? O nokta price'tan, İşte diyeceğiz ki return. Burada bizim sayı göndermemiz lazım. İşte bir, eksi bir veya sıfır. Bunu yine deneme yanılmalı yapabiliriz. Hani diyeceğiz ki arabanın kendi fiyatı e, şeyden büyükse, nesnenin fiyatından büyükse bir yapalım. Sonra buraya bir else if diyelim. Küçükse eksi bir. Bakalım, belki bu küçükten büyüğe sıralıyor da olabilir. Ee, else durumunda eşittir. Else durumunda zaten bunlara gerek yok. Return sıfır desek. Tamam. Bir de şimdi bunun bir yazdırılmasını yapalım. E, şurada insert code to string metodu diyeceğiz. Mercedes brand brand. Tamam. Şunu da şöyle yapalım. Hı. Ne oldu bu? Bir şey yaptık ama anlamadım. Heh. İzin vermiyor burayı ayırmamıza. Her neyse. ToString metodunu da biz burada tanımladık. Şimdi biz burada kendin yarattığımız nesneyi burada e, sıralamış olduk. Şimdi şu yukarıda bir bunu bir deneyelim. Şimdi şuraya büyük bir çizgi çekelim. Karışmasın. Devam edelim. Şimdi burada tanımlamamız gerekiyor. Ben burada şeyi merak ettim. Acaba işte queue yapısında falan mı yapabiliyoruz vesaire diye de priority queue'da mı yapsak? Bir queue'da denemek istiyorum. Queue kendi veri tipimiz Mercedes. İşte Queue diyelim, new Queue Mercedes, kapatalım. Şöyle şunu da ekleyelim projemize. Bunu eklemedi. Oo, niye böyle oldu? Queue is abstract, cannot be specified diyor. Şöyle kapatsak. Bir bakalım Queue'nun biz tanımlaması nasıl yapmışız. Hmm, Queue'dan bir linked list oluşturmuşuz. Anladım. Tamam. O zaman şuraya linked list yazalım. Bakalım başka bir tanımlama yapabilmiş miyiz? Burada main queue'umuz var. Queue integer new link, tamamdır. Yani queue gibi davranan bir linked list yapmış oluyoruz aslında burada. Yani FIFO yapısına dair. Tamam. Şimdi oluşturduk. Ben bunun içerisine Q nokta e, nasıl ekliyorduk? Pick mi ekliyorduk?
Hemen bakalım. Ben de unuttum halbuki, daha dün işlemiştik ama offer'dı, pardon. Q nokta offer Mercedes'ten önce araba işte Mercedes'e Mercedes. Ben burada niye bunun altına Mercedes yaptım? Car yapacaktım adını. Çok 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 özür diliyorum. Aklımda kalmış. Şurada araba olacaktı. Her neyse. Mercedes işte fiyatı da sallıyorum beş bin birim olsun. Buradaki sorunumuz ne? String and integer cannot be applied to given types. Required Mercedes found string bla bla. Hemen bakıp geleceğim. Arkadaşlar, şimdi bize buradan Mercedes nesnesi istiyor. Biz şimdi şöyle iki tane nesne tanımlayacağız. Diyeceğiz ki Mercedes M bir. Aslında car diyelim buraya. Car new Mercedes. Şunun içerisine hemen girelim. İşte Mercedes olsun. beş bin birim olsun. Şuraya car'ı yollayalım. Bir tane daha car iki tanımlayalım. İşte bu da Audi olsun. Bu da işte on bin, yüz bin, on bin birim olsun. Şurada car iki diyeceğiz. Şuna car üç diyelim. Burada Opel diyelim. Full Alman arabaları şeklinde gidiyoruz. Burada iki bin birim diyelim. iki yüz yaptık. Ve sonrasında bunu da eklemiş olalım. Peki biz bunu daha kısa yolda yapamaz mıydık? Sanırım şu şekilde yapardık. Dördüncü bir nesneyi de şu şekilde bir kısa yolla yap denemek istiyorum. Offer içerisinde new Mercedes. Brandimiz e, bu da farklı ne olsun? E, B M W olsun. Ve yedi bin beş yüz birim olsun. Şu şekilde de değer yaratıp yolluyoruz. Hatta bu şekilde daha kısa, tek satırda olmuş oluyor. Şimdi biz bunları sort, sortlayalım. Şimdi collections nokta sort link değil queue olacak. Ve new, şuradaki sıralamayı unuttum, ben bakıp, bak, bakıp geleceğim. Şimdi aslında sort yapmamıza gerek yok. Çünkü biz zaten e, bunları oluştururken, yani biz bunları atarken zaten sıralanmış bir şekilde atmış olması gerekiyor. Hatırlarsanız poll metodumuz vardı. E, bu e, first in first out olduğu için ilk baştaki e, elemanı gösterir ve silerdi. Şöyle bir şey yapalım. Bir while true döngüsü oluşturalım. Parantez içerisinde queue is empty diyelim. Ve diyelim ki araba Siliniyor diyelim. Ve sonrasında şu şekilde q nokta poll diyelim. Her seferinde bize göstersin. Bakalım bize neler gösterecek. Ama burada direkt ilkten e, sıralama vesaire yapılmamış. Acaba şurayı mı yanlış yaptık? Burayı yapmadık. Ben bir şurayı bir priority queue olarak yaratmak istiyorum. Arkadaşlar, ben şimdi şurayı priority queue olarak bir güncelledim. Şimdi mesela biz priority queue'da e, bize otomatik olarak şey geliyordu hatırlarsanız. Küçükten büyüğe olarak sıraladı ama biz mesela bunu büyükten küçüğe olarak sıralamak istedik. E, şurada yapıyı ben yanlış kurmuşum. Şurada. This price, yani arabanın fiyatı, kendi fiyatı bundan büyükse şuraya eksi bir koymamız gerekiyor. Zaten burada denili yanına direkt oturturuz. Şimdi çalışmış olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi arabalar fiyatına göre sıralanmış. En yüksek e, fiyatı olan araba şu an en önde ve ilk silinen o. İşte Audi, sonra yedi bin beş yüz bin B M W, sonra Mercedes, sonra Opel araç, ara, ara, araç numaramız silinmiş. Şu şekilde yapabiliyoruz. Şimdi tekrar bir comparator ve com, e, comparable'ın arasına gelelim. Şimdi comparator'ı siz e, Java içerisinde şu, çoktan tanımlı e, veri e, veri yapıları değil, veri tiplerinde sıralama yapmak için kullanabilirsiniz. İşte burası string, string olur, double olabilir. Mesela biz burada sadece e, MySort dedik ve e, collections'da biliyorsunuz küçükten büyüğe sıralama yapılıyordu. Biz bunu büyükten küçüğe olarak ayarla, ayarlamak istedik ve integer yaptık burada. Comparator'ı, yani yapacağınız class öncelikle comparator e, e, şeyini implement etmeli. Comparator arayüzünü, interface'ini ara, e, şey yapmalı, e, implemente etmeli. Sonrasında bunun içerisinde bir veri tipi girmeniz gerektiğini unutmayalım. Sonra bunu zaten hata olarak geliyor. Override olarak compare geliyor. Sonrasında şu içeridekilerin de integer olduğundan emin olalım. Çünkü integer sıralayacağız. Sonrasında return dedik. Şu şekilde zaten şuradaki e, eksi artıyı deneyerek yapabilirsiniz. Mesela ben şunu şöyle yaparsam ne olur diye çok merak ettim. Şuradakiler sıralı bir şekilde. Şurayı eksi yapacağız. Tamam. Bakın, büyükten küçüğe sıralandı. Düz yaparsak yine her zamanki gibi gördüğünüz gibi default bir şekilde sıralanıyor. Ee, evet demiştik ki comparator hani burada Java içerisindeki. Peki biz kendi yarattığımız nesnelere özel bir sıralama yapamaz mıyız? Evet, burada da Java Comparable inter interface'ini comparator yanında Comparable interface'ini bize sunmuş. Burada da dikkat etmemiz gereken yarattığınız e, nesne, e, class'ın e, yani ana class'tır işte ne bileyim e, sub class'tır, e, super class'tır. Bunu comparable'ı implement etmesi, bunun içerisinde de kendi e, sıralamak istediğiniz nesnenin e, Girmeniz gerekiyor. Aslında burası car olacaktı. Aklıma <laughs> bir de Mercedes yazdım. İşte mesela bunun e, markası var, fiyatı var. İşte constructor'ını tanımladık. Sonra burada compare, e, işte biz burada mesela price'a göre sıralamak istedik ama biz bunu string'e göre de yapabilirdik. Bunu internette araştırabilirsiniz. E, toString'de şu şekilde gözükmesin. Biz bunu otomatik olarak insert code'dan yaptık ve bu şekilde bize geldi. Otomatik olarak böyle bastı. Bu da bize hani kendi nesnelerimizi e, sıralamamıza yaradı. Ben burada kendi nesnelerimi fiyatlarına göre en pahalıdan en ucuza doğru e, tutmak istedim açıkçası. Çünkü her mesela e, tuttuğumda en pahalı araba en, en öne gelmiş olacak. Bu şekilde bir sıralama yaptık ve bunu biz priority queue ile kullandık. Ee, unutmayalım, bunları da yaratırken öncelikle kendi veri tipinizi buraya girmeniz gerekiyor. Ee, yarattığınız nesnenin veri, e, veri tipini buraya girmeniz gerekiyor. Bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.